Sosyal Hizmet Bölümü 4. sınıf öğrencileri Bilimsel Araştırmalar Projesi biriminin desteğiyle lisans öğrenci katılımlı projeler kapsamında sahada çalışma pratiklerini arttırmak amacıyla yaratıcı drama yöntemi kullanarak bir atölye çalışması gerçekleştirdi. Proje, yaratıcı drama tekniğiyle güçlendirilirken atölye çalışmaları içerisinde olan oyunlarla birlikte proje konularının öğrenciler tarafından içselleştirilmesi ve kalıcı bilgi donanımını desteklemesi sağlanmıştır. Bu deneyimi kazanan öğrenciler duygu ve düşüncelerini dile getirdiler.
4. sınıf sosyal hizmet öğrencisi ben Enes İkbal Bilek Yiğit. VAP koordinatörlüğü bünyesinde bir proje yürütüyoruz ebeveyn tutumu ile ilgili. İlk başta literatür araştırması yaptıktan sonra anketlerimizi uyguladık üniversite öğrencilerine. Şimdi ise eğiticilerin eğitimi, yaratıcı drama atölyesine katıldık 2 gün boyunca. Oyun oynayarak güzel aktiviteler gerçekleştirdik ve ebeveyn tutumuyla ilgiliydi tabii bunlar. Kanıta dayalı uygulamayı gerçekleştirmiş olduk. Güzel bir deneyimdi bizim için.
Merhaba öncelikle. Biz toplumsal cinsiyet algısı ve şiddet eğilimi üzerine yaratıcı drama eğitimi aldık. Ben projeye başlamadan önce oldukça heyecanlıydım ve proje doğrultusunda kendi bilgi ve birikimimin daha fazla arttığını hissettim.
Yaratıcı drama eğitimi bence genç çocuk demeden herkesin alması gereken bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Çünkü farkındalık geliştirmek adına çok güzel bir etkinlik. Buradan Tuğba hocamıza, Sebahattin hocamıza, Melih hocamıza teşekkür ediyorum.
Sanal ve akran zorbalığı, toplumsal cinsiyet algısı ve ebeveyn tutumları üzerine 3 farklı alanda atölye çalışmaları İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi binasında gerçekleşirken, öğrenciler atölyede edindikleri bilgileri saha çalışmalarına aktarma konusunda uygulama pratikleri kazandılar.